Evet, değerli basın mensupları, Genel Sağlık İş Sendikamızın Genel Başkan Merkez Yönetim Kurulu ve temsilcileri, üyeleri ve konfederasyonumuza bağlı sendikalarımızın Genel Başkan Merkez Yönetim Kurulu ve üyeleri. Bugün meclis önünde toplanmamızın bir amacı var. Mecliste sağlık bütçesi görüşülüyor. Aynı dün Milli Eğitim bütçesinin görüşüldüğü gibi bugün de sağlık bütçesi görüşülmeye devam ediliyor. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak Ağustos ayında yapılan toplu sözleşme görüşmelerinde özellikle Memur Sen ve Kamu Sen'i önümüzdeki süreçlerde yaşanacak olan memurların, emeklilerin, asgari ücretlerin ve halkın ücretle çalışan kesiminin enflasyon karşısında ezilmesinin daha da artacağı konusunda uyarmış ve toplu sözleşmede hakem heyetine gidilmemesi, meclise bırakılması gerektiğini ifade etmiştik. Ama ne yazık ki Memur Sen ve Kamu Sen konfederasyonlarının yetkililerini bu konuda ikna edemedik. İkna olmadılar da ne oldular? Görünen şey ortada. Hükümetin oyunu içerisinde hareket ettiler. Tiyatro oyununda ne yazık ki tüm memurları, tüm çalışanları enflasyon karşısında ezdirme sürecine katkı vermiş oldular. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak o günden sonra bütün bu yaşanan emekçilerin, memurların, emeklilerin mağduriyetlerinin tek bir sorumlusu olduğunu söylemiştik. Ne bir Maliye Bakanıydı, ne Çalışma Bakanıydı, ne de şu an meclisin içerisinde elini kaldırıp indiren, emir erleri gibi hareket eden milletvekillerinin bu konuda bir yetkisinin olmadığını da ifade etmiştik. Yetki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi gereği saraydaki Cumhurbaşkanıdır. Parayı verdiren de verdirmeyen de enflasyonun TÜİK tarafından yanlış açıklanmasına, oraya atadıkları kişiler tarafından yapılmasına da sebep olan tek merci sarayda Cumhurbaşkanlığıdır. Bugün de aynı söylemimizi sürdürüyoruz. Dün Eğitim İş Sendikamızın buraya kadar yürümesine müsaade etmediler. Sebep yasak. Saraya yürümek yasak. Meclisin önüne yürümek yasak. Başka herhangi bir yerde tepki, protesto eylemi yasak. Yasaklar çerçevesinde bir ülkeyi yönetmeye zorladığınızda dünyanın geçmişinde ve ülkemizin, ülkemizin geçmişinde yasakların halk tarafından nasıl paramparça edildiği açıktır. Buradan Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak Genel Sağlık İş'in bugün yapmış olduğu sağlık bütçesinin görüşülmesinde insanlarımızın hayatlarının nasıl kolayca yok edildiğini, yeni doğan bebeğimizin yaşam haklarının nasıl ellerinden alındığını, en ufak bir hastalık dahi olsa şehir hastanelerinden nasıl randevu alınamadığını, orada çalışan hemşirenin, doktorun ve tüm sağlık personelinin hangi olumsuz koşullar altında çalıştığını Genel Başkanımız ifade etti. Tekrar etmeyeceğiz. Türkiye'deki tüm memurlar verdikleri emeğin kat kat altında ücretlerle çalıştırılmaya zorlanmaktadır. Hiç kimse bu ülkenin herhangi bir vatandaşına köle muamelesi yapamaz. Yetkiyi sandıkta alanlar yetkiyi halkı, memuru, emekliyi ezmekte kullanma hakkına da sahip değildir. Bu yüzden Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak bizlere koyulan yasakların aşılmasını mutlak ama mutlak sağlarız. Derdimiz ve amacımız konfederasyonumuza bağlı çalışanlar başta olmak üzere tüm memurlar, tüm emekliler, tüm işçiler, tüm asgari ücretler, tüm köylü ve çiftçilerin yaptıkları üretim, verdikleri emeklerinin karşılığını almaları için kavgayı büyütmektir. Birkaç gün önce Tokat'ta tekstil fabrikasını kapatıp Mısır'a taşıyan bir sermayedarın, saray tarafından korunan bir sermayedarın işçileri maaşlarını ödemeden, tazminatlarını ödemeden ve hatta yirmi ikinci maddeye dayanılarak başka bir işte çalışamayacaklarına dair yasal haklarını ne kadar kötüye kullandıklarını tanık olduk. Biz sarayı, sarayın yetkililerini de uyarıyoruz. Başkan yardımcılarını da uyarıyoruz. Sarayın atadığı bakanları da uyarıyoruz. Sarayın atadığı üst düzey bürokratları da uyarıyoruz. Atandığınız yerin sorumluluğunu mutlak ama mutlak vatandaş lehine, yasalar lehine kullanmak zorundasınız. Yukarıdan gelen talimatlarla çalışanları, emeklileri ve emekçileri yasalar karşısında, sermayenin karşısında güçsüz asla bırakamazsınız. Eğer ki işçileri, eğer ki memurları, eğer ki emeklileri ve tabii ki halkı bu şekilde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi çerçevesinde ezmeye, Açlığa mahkum etmeye, yoksullaştırmaya, ekmek alamaz duruma getirmeye, kirasını ödeyemez duruma getirmeye, kendi çocuklarının okulda su içemez hale getirmeye, elektrik borcunu, doğalgazını ödeyemez duruma getirmeye hiç kimsenin seyirci kalmasını beklemesin. Herkes seyirci kalsa emin olunuz Birleşik Kamu İş buna seyirci kalmayacaktır.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Bilinen bir söz vardır. Bir ülkenin gelişmişliğini anlamak için insanların nasıl öldüğüne bakınız demiştir. Her gün gazetelerin üçüncü sayfalarında, hatta son zamanlarda manşetlerde ülkemizdeki sağlık sisteminin yetersizliği, denetimsizliği, kontrolsüzlüğü sebebiyle ülkemizin dört bir tarafından yedikleri yemekten, içtikleri herhangi bir içecekten ya da herhangi bir yaşamsal faaliyet içerisinde, sıradan süreçler içerisinde insanlarımızın yaşamlarını kaybettiklerini görüyoruz. Ölümlerden sonra Sağlık Bakanlığı ve ilgili yetkililer pişkin pişkin üç beş kişiyi gözaltına aldık, soruşturma sürüyor, cezalandıracağız deniyor. iki bin yirmi beş yılındayız. iki bin yirmi beş yılında insanlar sokakta satılan yiyeceklerden hayatını kaybediyorsa, ilaçlamanın kontrol edilmemesinden hayatlarını kaybediyorsa, herhangi bir kafede içtiği bir içecekten hayatlarını kaybediyorsa, bunun sorumlusu oradaki elemana kesilemez. Denetimsiz olan şu anki hükümet yetkililerinin ve onları atayan sarayda bulacaksınız. Madem ki tek yetkili sarayda olsun dediniz, madem ki Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini kabul ettirdiniz, o zaman tüm sorumluluğu da üzerinize alacaksınız.
Sağlık haktır, satılamaz.
Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık sistemi bugün çöküşün eşiğindedir. Sağlık çalışanları insan onuruna yakışmayan şartlarda ağır iş yükü, düşük ücret, şiddet tehdidi ve giderek artan ekonomik yıkım karşısında ayakta kalmaya çalışmaktadır.
Hastaneler personel yetersizliğinden alarm vermekte. İş yükü sağlık emekçilerini tüketme noktasına getirmektedir. Bir tarafta günlerce randevu alamayan yurttaşlar, diğer tarafta günde onlarca saat kesintisiz çalışan sağlık emekçileri varken hükümet hala bu tabloyu görmezden gelen bir bütçeyi savunmaktadır. Özel hastane sahibi birinin Sağlık Bakanlığı yaptığı bir ülkede sağlığın kamusal bir hak olmaktan çıkarılması şaşırtıcı değildir. Fakat biz bunu asla kabul etmiyoruz. Bizler dün orada yalnızca kendimiz için değil, ülkemizdeki tüm çocuklarımızın okullardaki sağlıksız ihtiyaç giderme, sağlıksız su temininden hastalık yayılmasını, temizlik personelinin yetersiz olmasından kapılacak olan hastalıkları, hastanelerdeki yetersiz personelden yine mikrobik rahatsızlıklardan kolayca insan hayatının kaybedilmesini protesto etmek için dün de bugün de buradayız. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülen bütçe halkın değil sermayenin, kamusal hizmetlerin değil cemaatlerin, emekçilerin değil patronların bütçesidir. Açlık sınırının otuz bin lirayı geçtiği, yoksulluk sınırının doksan iki bin lirayı geçtiği bir ülkede milyonlarca yurttaşımız açlık ve yoksulluk içerisinde yaşamaya çalışmaktadır. Tüm bu gerçekleri ısrarla yalan ve sahte rakamlarla açıklayan TÜİK tüm bunları perdeleyip sanki halk çok rahat ve en iyi ortamda yaşıyor görüntüsü vermeye çalışmaktadır. Ancak sokağa indiğinizde, pazara indiğinizde, pazar artıklarını toplayanların sayısının arttığını gördüğünüzde TÜİK'in sahte rakamlarını değil, halkın ve sokağın gerçeğiyle yüz yüze kalıyorsunuz.
Çetelere değil, sağlık için bütçe.
Çetelere değil, sağlık için bütçe. Çetelere değil, sağlık için bütçe.
Bir devlet ve devleti yöneten hükümet düşünün, yeni doğanlarını yaşatamıyor. Yıllarca emek verip emekli olan, huzur içerisinde on on beş sene ülkede yaşamak isteyen yaşı gelmiş vatandaşlarımızın hastanede randevu veremiyor.
Okula giden çocuklarımıza okulda eğitim veremiyor. Hastaneye giden yurttaşlarımızı sıra veremiyor. İş bulması gereken üniversite mezunu gençlerimize iş bulamıyor. İş bulduklarına köle ücreti veriyor ve televizyonlara çıkıp Türkiye'nin ne kadar güzel yönetildiğini hala kameralara bakıp herkesin gözünün içine bakarak yalan söylemeye devam ediyorlar. Biz sokağa inildiğinde geçmişte Sayın Cumhurbaşkanı da sokağa inerdi ama epey geçmişte o kaldı bu. Şimdi sokağa fazla inmiyor. İnmiyor çünkü sokakta neyle karşılaşacağını aslında biliyor. Aç vatandaşlar, işsiz vatandaşlar, atanamayan vatandaşlar, kirasını ödeyemeyen vatandaşlar, evinde tencere kayna- kaynatamayan vatandaşlar karşılaşacağı manzara ister İstanbul'da sokağa insin, ister Ankara'da, ister Trabzon'da, ister Diyarbakır'da, ister Adana'da. Türkiye'nin hangi ilinde, hangi ilçesinde sokağa inerse insin Sayın Cumhurbaşkanı, karşısına bu söylediklerimizin kat kat fazlasını yüzüne karşı haykıracak, artık nefes alamaz hale gelmiş vatandaşların şikayetleriyle ve isyanlarıyla karşılaşacak. Artık bıçak kemiğe dayandı. Kimse susmayacak.
Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Halkız, haklıyız, kazanacağız. Halkız, haklıyız, kazanacağız.
Korkutmak adına gözaltılar, tehditler adına aramalar, içeri alınan henüz ispatlanmamış suçlarla belediye başkanları, gazeteciler, üniversite öğrencileri hala ne yazık ki gözaltı ve cezaevleri süreçleri devam ediyor. Televizyonları açtığınızda binlerce sayfadan oluşan iddianameler. Televizyon açtığınızda ülkede kırk bin kişinin, elli bin kişinin katili diye nite, devlet tarafından nitelendirilen kişinin yanına gidecek olan komisyon üyeleri konuşuluyor. Ne konuşulmuyor? Eğitim sorunu konuşulmuyor. Sağlık sorunu konuşulmuyor. İşsizler konuşulmuyor. Emeklilerin Verilmeyen seyyanen zammı konuşulmuyor. Çiftçilerin ürettiği ürüne harcadığı parayı dahi alacak kadar ürettiği ürünü satamadığı konuşulmuyor. Evsiz kalanlar konuşulmuyor. Üniversiteleri terk etmek zorunda olan yüz binlerce gencimizin sorunu tartışılmıyor. İlkokul, ortaokul, liselerdeki okuma yüzdelerinin düşmesi konuşulmuyor. Ne konuşuluyor? Bu yılki kaç trilyon faize ayrılacak bütçede esas pay bu. Türkiye'deki bütün bakanlıklardan, bütün hizmetten en fazlası faize. Kim ayırıyor? Faize karşı olan ve bunu sık sık yineleyen hükümet ve Sayın Cumhurbaşkanı. Son kez söylüyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bakanlık ya da alt düzeylerinde bütün sorumlu sarayda oturan Sayın Cumhurbaşkanı'dır. Ya yetkisini kullanacak, eğitimin parasız, sağlığın parasız olmasını sağlayacak, barınma sorunu yaşayan herkesin barınabilme imkanını sağlayacak ya da herkes ben yapamadım, beceremedim, hukuktan da anlamadım, ekonomiden de anlamadım, anladığımı zannediyordum diyecek, sandığı tekrar getirecek ve bu ülkede ekonomiden de anlayan, hukuktan da anlayan, parasız eğitimi, parasız sağlığı yapacak, uygulayacak olan herhangi bir siyasi iktidar gelecek ve bu ülkeyi yönetmeye başlayacak. Biz Birleşik Kamu İş olarak bir an önce ülkenin kaynaklarının daha verimli kullanılması gerektiğini söylüyor. Buradan bir kez daha tüm halkımıza sesleniyoruz. Hiç kimse susmasın, hiç kimse korkmasın, hiç kimse biat etmesin, hiç kimse itaat etmesin. Yapacağınız tek bir şey var: emeğinizin ve ürettiklerinizin, yani hak ettiklerinizin karşılığını talep etmek ve bunun için de sokakta demokratik olarak haklarınızın mücadelesini vermek. Biz Birleşik Kamu İş olarak halkımızın yapacağı tüm demokratik eylemlerde, tüm demokratik protestolarda yanlarında olacağımıza buradan kameralar ve halkın eşliğinde söz veriyoruz. Haklı kimse Birleşik Kamu İş haklının yanında omuz omuza olmaya devam edecek.